Hedef ve Av kanalına hoş geldiniz. Ben Sinan. Umarım hepiniz iyisinizdir. En önemlisi de sağlığınız, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Uzun zamandır sahadan atış videoları çekemiyorum maalesef. Hava muhalefeti yüzünden İzmir'de havalar gerçekten çok soğuk. O yüzden işte yağmurdu, çamurdu, soğuktu falan bir türlü atış alanına gidemedim. Atış videoları paylaşamadım sizinle. Arada mesajlar atıyorsunuz atış videoları bekliyoruz diye. Maalesef yani hava muhalefeti yüzünden dediğim gibi atışa gidemiyorum. Havanın biraz daha böyle ısınmasını, bahar aylarını bekliyorum ki böyle güzel videolar çıkartalım. Ümit'le de hatta konuşuyoruz. Güzel videolar yapacağız. Onların da planlarını yapıyoruz. Arada konuşuyoruz bunlarla ilgili. Şimdi bugünkü videomuzun konusu şu. Ben bir HV97K almıştım biliyorsunuz. Bu tüfeğin üzerinde bir Nikko dürbün geldi. Vektör Optik Hulu PX5'in üzerindeydi. O iyi bir optikti. Dürbünü PX5'in üzerinden söküp HV97 üzerine monte ettim. HV97 üzerinde gelen Nikko'yu da PX5 tüfeğimde kullanmak üzere taktım. Hiçbir ayarını yapmadım. Teraziye falan da almadım. Fakat bu dürbünün turetleri çok iyi değil. Yani bildiğiniz üzere işte vektör optikte olsun kaliteli optiklerde turetler oldukça büyüktür ve üzerine ufak bir bant yapıştırıp işte 50 metre sıfırladıktan sonra işte 100'e atmak için işte turet çevirebilirsiniz. İşte 30'a tekrar geri almak için turet çevirebilirsiniz. Bunda da yapabilirsiniz. Fakat yani üzerine bir saymanız lazım. Klikleri saymanız lazım sürekli. Bir işaret koyabileceğiniz kadar bir yükseltisi yok kulenin. O bakımdan böyle bir dürbün, vasat bir dürbün ama bunu daha nasıl efektif bir hale getirebilirim? Nasıl mevcut tüfeğimde kullanabilirim düşününce ne yapabiliriz? Mildotlarla atış yapabiliriz. Mildotlarla atış yapmak için de uzak mesafelere atış yapmak için de dürbünümüzü şimlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani dürbünün arka ayağını biraz yükseltmemiz gerekiyor ki dürbün aşağıya doğru bakacak. Ve böylece bize daha uzağa atabilmek için bir avantaj sağlayacak aslında. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz Mildot'la da zoom düşürerek ve aynı zamanda Mildot'la da SFP dürbünle bunun videolarını çekmiştim, kanalda var. Daha uzak mesafelere atış yapabiliyorsunuz. İşte bu dezavantajları avantaja çevirerek dürbünümüzü daha efektif bir şekilde kullanmayı hedefliyoruz.
Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Ben BKL ayaklar kullandım bunun için. Yani şimdilik oturtmuştum zaten dürbünü. Dürbünü merkezleyeceğiz. Teraziye alacağız. Sonrasında da arka ayağını şimleyeceğim. Şimlemek için de böyle av tüfeği fişeğinin boşlarını kullanacağız. Bunların kalınlığı işte bir film, göğüs filmi çektiriyorduk eskiden. Onların materyali vardı ya arkadaşlar. Ne olduğu ismi aklıma gelmiyor maalesef. Onlara benziyor bu plastik. Bundan bir parça kesip koyacağız. Bunun kalınlığı da ondan biraz daha fazla. Bana yaklaşık 1,5 turluk bir şey verecek. Artı verecek. Yani yaklaşık 10 moa, 9 moa gibi değer verecek diye düşünüyorum. Fazladan oynamamız için. Bu da daha ileri atmamızı sağlayacak zaten bizim rahatça. Şimdi bunları keseceğiz. Güzel parçalar çıkartıp dürbünümüzü şimleyeceğiz. Size bunun videosunu çekmek istiyorum. Aynı zamanda da ufak ufak tiyolar vermeye devam edeceğim. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şu görmüş olduğunuz bu boş kovanları kesmemiz lazım. Bunu şu şekilde bir bozuk olan kısmını düzlüyorum. Ondan sonra da şöyle kalından bir parça çıkartalım. Bunu dürbünün ayağına göre daha sonra keseceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şimdi buradan bir parça kestim. Şu şekilde. Kullanacağımız parça bu olacak. Şimdi bunu tam dürbünün ayağının altına gelecek şekilde kesip ayarlayacağız. Dürbünü bir sökelim. Şimdi bazen bazı videolarda arkadaşlar soruyorlar. Tüm tüfeklerimde aynı marka ayağı kullanıyorum ben. Bunlar BKL'nin ayakları. Amerikan menşeili. O yüzden şeyleri de allenleri de inç. Güzel ayaklar, tek parça ayaklar bunlar. Altları tek parça yani. Dürbünü merkezlemek daha kolay oluyor. Diğer tarafı da alalım. Videoda da gördüğünüz gibi bakın turetler yani üzerine bir bant yapıştırabileceğim kıvamda değil. O yüzden tüfeği en uzak mesafeye sıfırladıktan sonra mildotlarla atış yapmaya devam edeceğim. Orijinal Nikko dürbün aslında optiği güzel. Yaklaştırması biraz az ama çok da önemli değil. Yani uzak mesafede küçük hedeflere atmayacağız zaten.
Gong hedefler olacak. 50 santim çapında hedefler olacak yani. 200 metrelerde yağ tenekesi gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok da mühim değil. Şimdi parçaları böyle aldık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Dürbünümüzü de bu şekilde alalım. Bakın tureti çok daha net bir şekilde anlayacaksınız demek istediğimi. Maalesef klik saymak zorundasınız bunun için. Kullanımı öyle kolay değil. Dürbünü alalım. Şimdi ayakları zaten ben montajını yapmıştım. Altlarını sıktık. Şimdi ne yapacağız? Buradan şöyle bir kabaca ölçüm alalım. Ayağın alt kısmını 2,5 santim. Evet, yaklaşık 2,5 santim gibi. 2,5 santimden bir milim daha ufak aslında. Şimdi buradan bunu da ölçeceğiz. Tam o arada keseceğiz. Gerçi biz bunu 2 santim kesmişiz. Çok da önemli değil. Tamam, gayet güzel olmuş. Bunu 2 santim olarak kesmişim zaten. Yani tam oturmasına gerek yok. Şimdi bunu buradan böyle bir keselim. Bunu şöyle bir açalım arkadaşlar. Şu kıvrımlarından da kurtarıyorum onu. Dümdüz olması açısından. Tamam. Şimdi böyle baktığımız zaman zaten bunun oval bir yapısı olduğu için yani tam buraya böyle oturacak. Biz şuradan fazlalığı sileceğiz, fazlalığı keseceğiz. Dışarıya taşmasın diye. Şöyle kalemle ölçü alalım. Evet. Şuralar iyi. Buradan da keselim kabaca. Tırtıkları da kesmeye yardımcı oluyor zaten üzerindeki kanallar. Düz kesmemize yardımcı oluyor. Evet, şimdi bunu buraya oturtuyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi dışarıda taşmadı. Gayet güzel oldu. Şöyle hafif düzleyerek bunu oturtuyorum. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun avantajı, bu av fişeği boşunun avantajı zaten kavisli bir yapısı olduğu için, bakın kavisli bir yapısı olduğu için, yani yuvarlak silindirik olduğu için, silindirik bir yapısı olduğu için buraya çok rahat bir şekilde oturdu. Yani tavsiye ederim.
Daha rahat oldu. Evet. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Dürbünümüzü üstüne yerleştiriyoruz. Evet, yanlardan çıkmamasına özen gösterin. Yani şuralardan taşmasın, tamam mı? Tam kanala otursun. O yüzden ayaklar tam öpüşsün. Evet, gayet iyi oldu. Şimdi bu dürbünü de ayakları da bakın çok fazla sıkmamanız gerekiyor. Yani bunun bir ayarı var. Kontrollü bir şekilde sıkmanız lazım. Bir tarafı sıkıp da ondan sonra diğer tarafı sıkmaya devam etmeyin. Şimdi sıkarken de size göstereceğim. Böylece dürbününüzün tüpünü yamultursunuz. Geri dönüşü olmayan hasarlar verirsiniz dürbününüze. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bunu böyle kontrollü bir şekilde sıkmak gerekiyor. Hafifçe şimdi sıkmaya başladım. Kontrollü bir şekilde sıkıyorum. İki ayağı da aynı anda yapacağım. Dediğim gibi bakın, hani olur da elinize geçer BKL ayaklar bir yerlerde satılır. Bunlar inç sistemine dahil ayaklar. Yani Amerikan malı olduğu için onlar inç kullanıyor. Neden hiçbir allen girmiyor falan diye yanılmayın. İnç takım almanız lazım. Evet, şimdi bunu güzelce sıkacağız. Fakat hepsinden önce, yani nihai bir şekilde sıkmadan önce de dürbünü teraziye almamız gerekiyor. Şimdi tüfeğin article'ının da nasıl ortalandığını size tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Dürbünümün, daha doğrusu silahımın üzerinde şöyle bir su terazim var. Şimdi bu su terazisini böyle merkeze getireceğim. Tam terazideyken, yani tüfek zemine terazideyken, tamam mı? Dürbünümü en yakın paralaksa alıyorum. 15 yarda gözüküyor, görüyorsunuz. Yaklaşık da işte 10-12 metre Yoktur bile yani 10 metrelik bir mesafe. Bakın 10 metrelik mesafeye de böyle bir tane dikiş ipliği sallandırdım. Bakın böyle kendi ağırlığıyla da duruyor bu. Şimdi bakın bu zemine göre 90 derece tam. Yani bu dümdüz. Umarım gözüküyordur. Şu şekilde. <clears throat> Dürbünün article'ını tam buraya odaklayarak bakın şöyle dürbünün içerisindeki o artı şeklindeki nişan aldığınız yer article. Article'ın vertical olan kısmı, dik olan kısmını tam buraya göre ayarlıyorsunuz. Dürbünü çevirerek, bakın sağa sola doğru çevirerek hafiften tüpü buraya göre ayarlıyorsunuz. Fakat silahın üzerindeki su terazisi zemine göre ortadayken, bu çok önemli. Böyle bir su teraziniz yoksa dürbünün üzerine de bir su terazisi koyabilirsiniz. Daha önceki videomda bunu nasıl yapmanız gerektiği hakkında bilgiler vermiştim. Bunu da bir dipnot olarak size tekrar göstermek istedim. Evet, tüfeğin montajını tamamladık. Dürbünümüzü nihai bir şekilde sıktık. Ben öncesinde bir ip yardımıyla article'ın pozisyonunu da ayarladım. Teraziyi de halletmiş oldum yani. Kanalımda bunun nasıl yapılacağı ile ilgili bir video var. Yukarıya bir etiket bırakacağım o video ile ilgili. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Aşağı açıklamalar bölümünde de bırakırım. Hatta hangi dakikada bunu anlattığımla ilgili notu da paylaşırım ki direkt nokta atışı yapıp izleyin. Bunu yapmamızdaki amaç anlattığım gibi dürbünümüzün üstünde, şöyle kamerayı da elime alayım. Dürbünün üzerindeki turret işaretleme yapmamıza müsaade etmeyecek kadar flat olduğu için, böyle dümdüz olduğu için bu şekilde bir ayar yapmamız gerekiyordu. Sıfırlama yapabileceğimiz kadar uzağa sıfırladıktan sonra mildot yardımıyla ve zoom düşürerek daha uzak mesafelere atış yapabilmemizi sağlayacak. Kanalımda bununla ilgili balistik programların nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili bir video da var. Hem SFP hem FFP dürbünün kullanımlarıyla ilgili videolar da mevcut. Hepsini izlemenizi tavsiye ederim. Evet, kısa videomuzu burada sonlandıralım. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, motivasyonumu sağlamak adına da abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden keyifli ve emniyetli atışlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.